Arkadaşlar bugün sizlerle Poppy Playtime oynuyorum. Evet, hadi gel, iki kişilik boşken hemen girelim. Yanımda kuzenim var, her zamanki gibi yanımda hep.
Selamlar.
Kardeşim de yanımda bizi izliyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı bir de yorum atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz. Baba. Evet.
Evet, ben biraz gerildim. Titriyorum şu an.
Ben de. E, oyun.
Abi biraz ben oynayayım mı?
Evet arkadaşlar.
Tam otuz bir tane kapı.
Evet arkadaşlar. Neler oluyor?
Hmm.
Evet arkadaşlar, kardeşim oynamak istiyor ama ben onu oynatmadım. Aa, Fener ama Robux'luymuş. Hadi başlayalım.
Ben daha gelmedim.
Um, daha gelmedin. Geldin mi şimdi?
Geldi.
Şimdi geldim. Hemen gidelim.
Hadi arkadaşlar koşun, koşalım koşalım. Kapı açılmadı.
Kilitli.
Nereden anahtarı bulacağız?
Orada.
Kardeşim bana fikir verecek. Çünkü o tabi oyunu oynadığı için benden önce.
Önce şunları yapsana.
Şifreyi bilmiyorum ki. Bak.
Anahtarı bulmamız lazım.
Nereden bulacağız şimdi arkadaşlar bu anahtarı? Buradan. Burada boş ki. Bak oradaki kapı açılırdır belki şu.
Engellenmiş bu. Bunu arkadan açacağız.
Engellendi. Kilitli.
Yerde anahtar var. Nerede ama?
Bence şeylerde. Koltuklar.
Koltuklar da neden olsun?
Altında diyorum biri. Bu ne?
Burada bir kapı var.
Arkadaş.
Bak orada mavili var.
Aa, aa açıldı.
Fener.
Neresi?
Aa buldum.
Ney?
Anahtarı aldım, geliyorum.
Üstüme kapıyı kapattın.
Doğruca gidiyorum kapıya.
Koşalım, koş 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 koş.
Yan yana mı gidiyor?
Evet. Hadi aç.
Hemen bakalım. Belki tren vardır.
Şifre var mı?
Trende yazıyordur.
Kardeşim buradan yukarıya mı çıkacağız?
Evet.
Evet arkadaşlar. Kardeşim bize fikir verdi. Buradan yukarıya çıkacakmışız.
Kırılsana. Kırılacak, kıracak bir şey bul.
Kır diyor.
Evet.
Kırılacak bir şey. Crowbar lazım galiba.
Crowbar? Crowbar. Nereden bulalım? Aha buldum ben karga.
Hmm.
Arkadaşlar. Oyunda crowbar'ın ismi karga.
Karga da diye geçenler var.
Aa, kırıldı.
Açtım. Hadi gel sen de.
Ben o bir taraftan geleceğim.
Arkadaşlar kuzenim birazcık. Aa korktum.
Allah. Ben
seksen altı
doksan beş.
seksen altı doksan beş seksen altı doksan beş yazacak artık.
Açsana kapıyı. Korktun mu? Ben yazarım. Ben unutmam.
sekiz bin
Ben de unutmam.
seksen altı yirmi beş.
Hayır.
seksen altı doksan beş.
seksen.
altı.
seksen altı doksan beş işte. Nasıl yazdım hemen?
Arkadaşlar koşalım. Bu mavi kol.
Aldım hemen.
Bakalım.
Anahtar var değil mi orada?
Mavi kolu evet arkadaşlar aldım. Arkadaşlar oyun çok gerçekçiye benziyor.
Açıyorum ben.
Orada. Kapı açılıyor yukarıya doğru.
Acaba burada da ne var?
Huggy Wuggy neredesin?
Woogie Woogie'yi göreceksiniz.
Aa, Huggy Wuggy.
Aa, Huggy Wuggy.
Ay Huggy. Dur şunların biraz tüylerini yollayayım ya.
Üstüne çıkın.
Gel gel gel. Gel gel. Tüylerini yollayayım senin biraz. Oh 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 mis mis mis.
Bu kim ya böyle? Huggy Wuggy.
Woogie Woogie.
Okuyalım mı? Bunun bir yeri vardı ya tabii.
Top. Oha! Top.
Top Toys.
Toys. Top toys. Top top.
Arkadaşlar biz nereden yapacağız bunu?
El koyacaksın. Mavi.
Aa elektrik.
Ana.
Elektrik kesildi.
Aa anahtar var elinde. Aha aldım. Burasını power yerini mi açıyor?
Evet. Bekle.
Aha girdim. Hadi gel sen de.
Gel. He.
Burayı ben çok kötü yapıyorum.
Korkuyorum. Burayı abi çok iyi yap.
Burayı ben yapayım.
Al, yapmadın ki daha demin.
Elimi atmayı unutmuşum arkadaşlar.
Pom. Pom yapıyor.
Niye olmadı bu? Bırak.
Sen bırak, ben kardeşimden biraz şeyler öğrendim.
Onu yap. Bir de bunu. Sonra bitti.
Ya bıraktım bir tanesini. Bir tanesini bıraktın. Sen ne yaptığını ben hiç anlamadım ha senin. Huggy Wuggy dışarıda değil. Me hiç bakmayayım en iyisi. Beni yer şimdi bu. Hiç gerek yok.
Bunun diğer teki nerede?
Diğer teki o. Orada köşede. Orası değil.
Şu değil mi işte?
Orada.
Nerede? Orada var mı? Yok.
Hayır.
Şu değil mi aradığın tek?
Kırmızı bir tane daha olması lazım.
Elin koptu.
İşte burada.
Orada bir tane daha mı var? Hemen.
Elin koptu elin.
Elim kopmadı benim.
Ben yapayım mı? Şuradan hemen. Açtım.
Gel diğerine de gel.
Bekle şuradan geçeceğim.
Geç. Ya hayır, buna buna.
Nerede ki?
Buna buna bak önümde.
Kırmızı.
Ee, geçtim.
Aha açıldı. Hadi koy birine eline. Arkadaşlar evet koyamadı.
Niye koymadı? Çünkü bir dakika. Şimdi oldu.
Evet koyuldu. <laughs> Arkadaşlar.
Hemen koşalım. Huggy Wuggy senin tekrar tüylerini yolmaya geliyorum derken olamaz.
Yok.
Huggy Wuggy yok arkadaşlar.
Biraz bu kapından sonra vugi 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 geliyor.
Aa kapı. Vugi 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 mi geliyor?
Evet. Elini göreceksin.
Neredesin sen?
Elini göreceksin.
Beni bekle, ben geride kaldım bayağı.
Tamam. Ay arkadaşlar önümü gö- Buraya gel buraya.
Ben nerede kaldım? Bilmiyorum.
Koşalım koş koş. <gasps> Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin eli.
Ee, oraya bak orada.
Geç. Ah.
Geçtim.
Koş.
Yerden geleceksin onu.
At.
Bu kapıdan geçecek galiba. Evet.
Ödüm kopuyor.
Hatırlamıyorum çünkü oyunu. Unuttum.
Bunun arkasından açacağım direkt.
Onu iki gün önce oynadım bu oyunu.
Aa mavi bir şey var orada.
Ben direkt top.
Hayır, on öyle yapmayacaksın. Tüpleri bulacaksın.
Tüp.
Kırmızı.
Bak öyle şeyler.
Kırmızıyı sen al.
Aa yeşil.
Aha yeşili buldum.
Kırmızı A aldım.
Yeşili de ben. Maviyi de ben buldum.
Yeşil de şurada.
Yeşil evet nerede?
Ben aldım.
Turuncuyu da ben aldım.
Şuradaki kapıyı açmadık bak ya.
Tamam koymaya.
Aha orada kırmızı var.
Turuncu var burada.
Kırmızı. Tamam gel yukarıya çıkıp koyalım şimdi. Sende ne var?
Kırmızı, yeşil, turuncu.
Kırmızı, yeşil, turuncu. Gel kırmızıyı buraya koy.
Yok ya. Bir şey geliyor beni en sonunda tutmak için uğraş.
Sende mavi, yeşil, turuncu var.
Ay. Koy gel sen de, ben koyuyorum.
Yeşil o yeşil.
Sende yeşil mi vardı ki?
Kırmızı kaldı tek, hadi koy. Evet.
Allah.
Ne oluyor?
Kırmızı el geliyor.
Ama nereden?
Nerede bu?
Yukarıdan gelecek.
Yukarıdan mı?
Direkt yanına gideceğim.
Davi
Aa geliyor.
Aa, buradan geldi.
Aa kırmızı kırmızı ellerle. Ee, öpeceğim.
<laughs> Alalım hadi. Al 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 al.
Ben alamadım. Ben şimdi
aldı.
Aldım.
kırmızı e Eren doğru atamadım ben.
Mavi elini koy, o da kırmızı. Hayır sen koyma.
Ben koydum.
Ha.
Maviye de ben koyayım.
Maviye ben koydum.
İkiniz de koydunuz işte.
Ben
Şimdi burada ışık var.
Allah koş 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 koş.
Çok zor.
çok zor.
Burası çok zor.
Ben yine de geçmeye çalışırım.
O mavi elini.
Nasıl yapacağımı daha ben bilmiyorum.
Evet, aşağı in. Ona koyayım.
Olmadı.
Ne?
Ay, bir
Ha!
Kesildi.
tane daha var.
Kırmızı elim olduğunu unuttum.
Şuradan aldım ben. Bir dakika yanlış oldu.
Sen yapma Allah için ya.
Yapamadım zaten.
Birini ben yapabildim. Diğerine koşuyorum şu an.
Turuncuyu o zaman yapmaya
Diğeri şu an yeşil ya da kırmızı ya da sarı.
ben
Aa,
Ee, turuncu.
sarıyı yapacağım.
sarıyı yapamıyorsun.
Turuncu.
Turuncu mu bu? Ben sarı sandım.
Ay yetişmiyor ya.
Elin yetişmiyor daha.
Buradan olmuyor galiba.
Oha. Korktum.
Turuncuyu yapacağım. Ha, yaptım mı?
Bitti.
Aa, kapı.
Nereden çıkacağız? Haydi haydi geliyor.
Aha, önümüzde.
Nerede?
İşte. Aa, kutular düştü. Ben gidiyorum, gel artık. Aa, korkunç bir yer.
Hem de bayağı geri mi gitsek?
Yok. Bu ne?
Çalıştırma. Aa, fabrika, fabrika. Çalıştıralım.
Bunlar çalışmıyor.
Burasında para var.
Ne, para mı?
En üst kata mı çıkacağız?
Bence bunların şeyleri...
Merdivenlerden yukarı çıkacağız.
Yukarıya mı? Yukarı.
Arkadaşlar burada Huggy Wuggy çıkacak galiba.
Ay vugi vugi sizi yakalayacak.
Yakalamaz inşallah. Ay.
Yakalayacak.
Yakalamaz inşallah diyorum.
Yere düşersen bu arada ölürsün.
Diyorum. İşte onun kapıyı açacağım.
Dikkatli ol, dur dur.
Beni bir dur.
Bence ben yapayım, sen ölürsün.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki daha. Aa bu bir dakika. Burada bir şey var. Kırmızı var.
Onu bırak.
Alıyorum.
Daha hayır almayacak.
He bu bağlama yerleri.
Evet.
Ay düşüyordum az kalsın. Diğer kapı.
Ona koy. Hayır o birine o birine.
Kırmızı.
He.
Birini açtım ben.
Ben o birine mi?
Ben de bir tanesini götürüyorum.
Sen bırak.
Evet gidiyorum.
Kırmızı elini at.
Attım.
Ya Allah'ım ya.
Heh. Olmadı.
Sen bırak Furkan.
Aldım. Yanlış yerle aldın sen de.
Sen bırak Allah için.
Sen diğerini yaptın mı? Allah aşağı.
Son bir tane kaldı. Bekle, aşağıya düşme.
Nerede o?
Gel burada. Atlasak bir şey olur mu? Yok ölürüz, atlamayalım.
Hayır.
Gel burada merdiven var.
Şuna koy elini.
Oldu mu makine?
Hayır bak son bir tanem kaldı.
Hayır.
Çalıştır hadi.
Şunu çekelim.
Ama onu çek.
Vallahi ben korkmaya başladım.
Kırmızı.
O zaman sen düşersin, Allah için gitme.
Öyle.
Tamam. Bunu şimdi çektim böyle. Ne işe yaradı bu? Bekle ben açayım bir.
Buraya çek.
Çekiyorum. Hayır.
Ya yere düştüm ya. Arkadaşlar inşallah ücretsiz. Respawn.
Ücretsiz.
Respawn ücretsiz mi oluyor?
Bilmiyorum. Dene bakayım.
Ama
Evet, ücretsiz.
Dene.
Robux lan.
ya kırk Robux ya.
Beni izle o zaman.
Ölmüyorsun ki. Gördün?
Ben neredeyim?
Evet arkadaşlar.
Doğru mu yapıyorum?
Bedava. El.
Diğer elini at. Tamam daha ona şey yapmadın. Ben senin yerine oynayayım mı?
Evet arkadaşlar, en iyisi bu kadar derken. En iyisi.
Kuzenim de öldü. Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşler görüş bye.
Hepinize bay bay.